Aynı yerden öpeceğim.
Alnına.
Alnına öp öp. Oldu mu lan? Güzel ya. Beni böyle severler sette sağ olsunlar. Her sabah öpücükleri.
İyi ki doğdun partnerim. <laughs> Mutlu yıllar sana. Mutlu yıllar, mutlu yıllar. İyi ki doğdun partnerim.
Bu nasıl bir, bu nasıl bir kraliçelik ya?
Ya. Çık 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 çık. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Nice güzel senelerin olsun inşallah.
Canımsın. Aslanım neye gülüyorsunuz?
Bir milyon olamam bana.
Yazıklar olsun.
Yani evet, inşallah olacaksın. Bu gece on iki olmadan inşallah.
So I gotta be down with the who team. Too much television watching got me chasing dreams. I'm an educated fool with my new on my mind. Got my tin in my hand and I'm gleaming my eye. I'm a low duck, gangsta, shot, tripping bangle.
Evet, bizim görüntü yönetmenimiz kimmiş? Vay, şu karizmaya bak. <laughs>
To the hip hop, the hip it, the hip it to the hip.